Şimdi e, örneğin depresyon ya da davranış bozuklukları, işte dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ya da yaygın gelişim bozuklukları, otizm gibi e, ya da davranım bozukluğu gibi yaygın olarak çocuklarda karşılaştığımız e, problemlerin tanılarının biliniyor olması, çocuk karşınıza çıktığında aile danışmanlığı alıyor olsa bile aslında orada bir E, altta yatan ruhsal bozukluk olduğunu görmenize olanak sağlıyor. Yani korku, kaygı bozuklukları, özellikle fobiler çocuklarda çok karşılaştığımız bozukluklar arasında, madde istismarı gibi sorunlar, çocuk ve ergenlerin sıklıkla tanı aldıkları konular olarak karşımıza çıktığı için ne kadar e, klinik anlamda kendinizi geliştirirseniz çocukların tanı kriterleri içerisinde, işte D S M beş tanı kriterleri içerisinde size davranış bozukluğu, ruhsal bozukluklar ya da psikolojik kökenli bir bozuklukla e, aile danışmanlığındaki problemlerin birbirinden ne kadar farklı alanlarda olduğunu görmenize de olanak sağlıyor. Bu yüzden şimdi diyelim ki e, örneğin dikkat eksikliği hiperaktivite tanısı almış bir çocuk geliyor, aile danışmanlığı almak istiyor ama e, daha sonradan da çocuğun bir davranım bozukluğu ve madde kötüye kullanımı e, bozukluğu olduğunu görüyorsunuz.